Merhaba, size özel hazırladığımız bu derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün e, genç futbolcularda sıkça duyduğumuz bir antrenman yöntemi var. Eksantrik aşırı yük, yani E O T. İşte bunu konuşacağız. Elimizdeki ana kaynak Vicente de Dios-Álvarez, Ezequiel Rey, Alexis Padrón-Cabo ve Julen Castellano'nun bir çalışması. Journal of Sports Science and Medicine'da yayınlanmış, iki bin yirmi beş yılı yirmi dördüncü cilt, sayfa üç yüz elli bir üç yüz altmış iki. Makalenin başlığı da Genç futbolcularda haftalık eksantrik aşırı yük antrenmanının lokomotor ve mekanik performans üzerindeki etkisi. Peki, neye bakıyoruz bugün tam olarak? Bu çalışma bize ilginç bir dengeyi, belki de bir çelişkiyi gösteriyor gibi. Yani E O T uzun vadede güç için iyi diyoruz ama e, antrenman periyodu sürerken oyuncuların o küçük alan oyunları sırasındaki anlık performans, hani o patlayıcılık gerektiren anlar var ya, onları nasıl etkiliyor? Belki de laboratuvarda iyi çıkan sonuç sahada aynı etkiyi göstermiyor, ne dersin? Özellikle antrenörseniz, spor bilimcisiniz ya da sadece sporcu gelişimine meraklıysanız buradaki bulgular ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. O zaman hadi başlayalım. Çalışma nasıl yapılmış, biraz detay alabilir miyiz?
Elbette. Çalışma İspanya'da, yani oradaki elit bir futbol akademisinde yapılmış. yirmi iki tane genç erkek futbolcu katılmış. Yaş ortalaması on yedi civarı. sekiz hafta sürmüş. Oyuncuları iki gruba ayırmışlar. Bir grup, yani dokuz oyuncu, normal antrenmanlarına ek olarak haftada bir gün E O T yapmış. Bu E O T'yi de volan, yani flywheel cihazlarıyla yapmışlar.
Ha, şu direnci hareketin yavaşlama kısmında veren aletler değil mi?
Aynen, aynen öyle. K-box squat, split squat, lunge, hamstring kick gibi egzersizler var programda. Diğer grup on üç oyuncu, kontrol grubu olmuş. Onlar sadece standart antrenman programına devam etmişler. Performansı nasıl ölçmüşler peki? İşte burası bence çok değerli. Antrenman periyodu boyunca oynanan küçük alan oyunları, yani S S G'ler sırasında G P S cihazları kullanmışlar.
Yani laboratuvarda değil de direkt oyunun içinde ölçmüşler.
Evet, aynen öyle. Bu da hani sonuçların sahaya ne kadar yansıdığını görmek açısından önemli. Sahadaki geçerliliğini artırıyor diyebiliriz.
Anladım. Peki bu S S G'ler sırasında tam olarak nelere bakmışlar? Hangi veriler toplanmış?
İki ana başlık var aslında. Birincisi lokomotör performans, yani e, ne kadar mesafe kat edilmiş toplamda T D, yüksek şiddetli koşu mesafesi ne kadar H S D, sprint mesafesi ne kadar E S D, bunlara bakılmış.
İkincisi de mekanik performans. Burada da şeye bakılmış: yüksek şiddetli ivmelenme sayısı A C C, yüksek şiddetli yavaşlama sayısı D E C, bir de oyuncu yükü var, P L dediğimiz. Bu da G P S ve ivme ölçer verilerinden hesaplanan oyuncunun maruz kaldığı toplam fiziksel stres gibi bir şey.
Hmm.
Tabii bu kadar farklı metriği karşılaştırmak için de verileri standartlaştırmışlar, Z-score denen bir yönteme çevirmişler. Yani hepsini ortak bir dilde konuşturmuşlar diyelim.
Peki, gelelim en can alıcı kısma. Sonuçlar ne gösteriyor? Mesela İ O T eklemek oyuncuların koşu performansını düşürmüş mü? Hani ek yük bindi sonuçta.
İlginç bir şekilde hayır. Lokomotor performansa baktığımızda, yani koşu mesafelerinde sekiz haftalık süreç genelinde İ O T grubuyla kontrol grubu arasında istatistiksel olarak anlamlı bir fark yok.
Yani koşu performansını baltalamamış.
Aynen. Haftada bir gün İ O T eklemek, S S G'ler sırasındaki genel koşu performansını pek etkilememiş görünüyor. Arada bazı haftalık ufak tefek oynamalar olmuş ama genel bir düşüş trendi yok.
Bu iyi haber gibi duruyor. Ek antrenman dayanıklılığı pek etkilememiş ama başta bir çelişkiden bahsetmiştik. Patlayıcı hareketler, yani mekanik performansta ne olmuş?
İşte orada işler değişiyor. İ O T grubu, kontrol grubuna göre S S G'ler sırasında anlamlı ölçüde daha az sayıda yüksek şiddetli ivmelenme ve yavaşlama yapmış.
Daha az mı?
Evet, daha az A C C ve D E C. Buna paralel olarak da genel oyuncu yükü yani P L değeri de İ O T grubunda daha düşük çıkmış.
Bir dakika, bu biraz kafa karıştırıcı. İ O T'nin amacı gücü, patlayıcılığı artırmak değil miydi? Daha az ivmelenme, yavaşlama, bu nasıl açıklanıyor? Araştırmacılar ne diyor bu konuda?
Evet, bu gerçekten de dikkat çekici bir bulgu. Araştırmacıların öne sürdüğü açıklama şu. Bu durum İ O T seanslarının neden olduğu birikmiş yorgunluk veya belki de geçici kas hasarından kaynaklanabilir. Yani özellikle eksantrik kasılmalar sinir kas sistemini geçici olarak biraz baskılayabiliyor. Hani o patlayıcı hareketler için kritik olan kasın hızlı gerilip kısalma yeteneği var ya, stretch shortening cycle dediğimiz.
Evet.
İşte onu geçici olarak olumsuz etkileyebilir. Şöyle düşünebilirsiniz belki. Çok ağır bir bacak antrenmanı yaptınız diyelim. Ertesi gün belki genel olarak daha güçlü hissediyorsunuz ama merdiven çıkarken veya ani bir dönüş yaparken aynı çevikliği gösteremeyebilirsiniz. Kaslar hala yorgun ve patlayıcı tepkileri azalmış olabilir.
Anladım anladım. Yani kısa vadede bir performans düşüş riski var gibi.
Peki tüm bunların antrenörler, sporcular için pratik anlamı ne? Ne yapmalıyız bu bilgiyle?
Bulgular aslında şunu söylüyor, haftada bir gün gibi minimum dozda A O T'yi, hani o uzun vadeli faydaları var ya, sakatlık önleme, güç artışı gibi, bunlar için programa ekleyebilirsiniz. Ve bunu yaparken büyük ihtimalle oyuncuların S S G'lerdeki genel koşu performansını da düşürmezsiniz. Bu iyi tarafı.
Aman.
Ama kritik nokta şu, mekanik performansta, yani o ivmelenme, yavaşlama gibi patlayıcı anlarda gözlenen bu geçici düşüş riskinin farkında olmak lazım. Bu yüzden A O T'nin yükünü, yoğunluğunu, ne sıklıkta yapıldığını ve en önemlisi oyuncuların toparlanma süreçlerini çok çok dikkatli yönetmek gerekiyor. Kısacası kısa vadeli performansla uzun vadeli adaptasyon arasında hassas bir denge kurmak gerekiyor.
Gerçekten üzerinde düşünülmesi gereken bir konu. Çok faydalı dediğimiz bir antrenmanın bile özellikle oyun içindeki dinamik performansı etkileri ne kadar farklı katmanlarda olabiliyor.
Kesinlikle. Ve bu bize şunu da gösteriyor. İzole bir testteki performans artışı, mesela dikey sıçrama testinde daha iyi olmak, antrenman periyodu içindeki o karmaşık oyun performansına her zaman birebir yansımayabilir. Oyun içi etkileri ayrıca izlemek şart.
O zaman son bir düşünceyle kapatalım diyorum. Bu bulgulara bakınca A O T seanslarının haftalık planlamadaki yeri, yani zamanlaması. Mesela önemli bir antrenmana veya maça ne kadar yakın yapıldığı, o bahsettiğiniz mekanik performanstaki geçici düşüşün pratikte ne kadar önemli olacağını nasıl etkiler acaba? Buna da kafa yormak lazım sanki. Evet, incelediğimiz bu önemli çalışma Vicente de Dios Alvarez ve arkadaşlarının Journal of Sports Science and Medicine'da iki bin yirmi beşte yayınlanan makalesiydi. Tekrar hatırlatalım, cilt yirmi dört, sayfa üç yüz elli bir üç yüz altmış iki. Çalışmanın tüm detayları, metodolojisi, istatistiksel analizleri ve tartışmanın tamamı için orijinal makaleye bakmanızı kesinlikle tavsiye ederiz. Kaynakçada bulabilirsiniz. Bilime dayalı bu tür derinlemesine analizlerden haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.